Bugün sizi İslam tarihinin en çarpıcı, en dokunaklı, en öğretici hadiselerinden birine götüreceğim. Bir iftira. Ama sıradan bir iftira değil. Allah Resulü'nün evine en sevdiklerinden biri olan Hazreti Ayşe annemize atılan, ümmeti çalkalayan, Müslüman toplumun kalbini sarsan bir iftira. Ama bu hadisenin sonunda Rabbimiz Kur'an ayetleri indirerek hem Hazreti Ayşe'yi temize çıkarmış hem de bizlere kıyamete kadar geçerli olacak büyük dersler vermiştir. Bu olayın adı tarihe İfk hadisesi olarak geçmiştir. Ehirç Ayşe sadece Resulullah'ın eşi değil, aynı zamanda İslam'ın en büyük alimlerinden biridir. Çocuk yaşta Kur'an'ı, peygamberin sünnetini öğrenmiş, zekasıyla, hafızasıyla ashabın güvenini kazanmıştır. Sahabe arasında en çok hadis rivayet edenlerden biridir. Haya, edep, sabır ve ilim onun en belirgin özelliklerindendir. İşte böylesine temiz, böylesine saygın bir hanıma atılan iftira aslında sadece ona değil, bütün Müslüman topluma yönelik bir saldırıydı. Peygamberimiz hicretin 5. veya 6. yılında Beni Mustalik gazvesine çıkmıştı. O zamanın geleneğine göre Peygamberimiz sefere çıktığında eşlerinden birini kura ile yanında götürürdü. Bu sefer de kura Hazreti Ayşe'ye çıktı. Dönüş yolculuğu sırasında konaklama esnasında Hazreti Ayşe'nin gerdanlığı kayboldu. Onu ararken geride kaldı. Ordu hareket etmişti. Sonra tesadüfen ordunun arkasından gelen temiz ve iffetli bir sahabi olan Safvan bin Muattal onu buldu. Safvan, Hazreti Ayşe'yi devesine bindirdi, Medine'ye getirdi ve işte fitnenin kıvılcımı burada doğdu. Medine'de münafıkların lideri Abdullah bin Übey bin Selul bu olayı fırsat bildi. Bakın Ayşe geride kalmış, Safvan onu getirmiş diyerek sözler yaymaya başladı. Bu apaçık bir iftiraydı. Ama dedikodu öyle yayıldı ki toplumda huzursuzluk doğdu. Hatta bazı saf Müslümanlar bile bu fitneye bilmeden alet oldular. İşte iftiranın en tehlikeli yanı da budur. O anda masum bir söz gibi görünür ama toplumun kalbine zehir gibi işler. Ayşe iftiranın yayılmasından habersizdi. Medine'ye dönünce hastalandı. Günlerce yatağa düştü. Evin içinde peygamberimizin davranışlarının biraz değiştiğini fark ediyordu. Normalde şefkatli, nazik olan Resulullah bu defa sadece selam veriyor, fazla konuşmuyordu.
Ayşe şöyle anlatır. Ben bir şeylerin yanlış gittiğini hissediyordum ama ne olduğunu bilmiyordum. Sonra annemden, babamdan, etraftan işitince dedikoduyu anladım. Bu genç bir kadın için tarifsiz bir acıydı. Hem hastaydı hem de en değerli varlığı olan iffet ve onuruna gölge düşürülmüştü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu olay karşısında çok zorlandı. Bir yanda en sevdiği eşi, diğer yanda toplumun çalkalanan huzuru. Sahabilerinden görüş aldı. Üsame bin Zeyd, "Ya Resulallah, biz Ayşe'nin hayırdan başka bir şeyini bilmeyiz" dedi. Ali ise, "Ya Resulallah, sıkıntını hafifletmek için başka çareler de düşünebilirsin. Ümmü Eymen'den sor, Ayşe hakkında ne biliyor?" dedi. Sonra Peygamberimiz minbere çıktı ve halka şöyle seslendi. Ey Müslümanlar! Ailem hakkında bana eziyet edenlerden beni kim kurtaracak? Vallahi ben ailemde hayırdan başka bir şey görmedim. Bu söz Medine'de havayı değiştirdi. Ama iftiracılar hala dillerini susturmamıştı. Ayşe günlerce ağladı, gözyaşları tükendi. Annesi, babası onu teselli etmeye çalıştı. Ama o sadece Allah'tan gelecek bir kurtuluşu bekliyordu. Ve işte o anda Nur suresinin 11 ila 20 ayetleri nazil oldu. Şüphesiz o iftirayı ortaya atanlar içinizden küçük bir gruptur. Bunu kendiniz için kötü sanmayın, bilakis o sizin için hayırlıdır. Allah Teala Hazreti Ayşe'nin masumiyetini bizzat gökten indirdiği ayetlerle ilan etti. İftira atanların ise ahirette büyük bir azap göreceğini haber verdi. Değerli dostlar, bir düşünün. Bir insan masumiyetini nasıl ispat eder? Şahit getirir, delil gösterir, kendini savunur. Ama Hazreti Ayşe annemizin masumiyetini bizzat Allah ispatladı. Göklerden inen ayetlerle iffetini kıyamete kadar korunmuş kıldı. Nur suresinin 11. ayetinde Rabbimiz buyuruyor. İnnellezîne câû bil ifki usbîtum minkum la tahsebuhu şerran lekum bel huve hayrun lekum. Yani o iftirayı ortaya atanlar içinizden küçük bir topluluktur. Onu kendiniz için kötü sanmayın. Bilakis o sizin için hayırlıdır. Burada her ayeti tek tek ele alıyoruz. Ayet 11, iftiranın kaynağı, ümmet için bir imtihan. Ayet 12, müminlerin bu sözü işittiklerinde bu apaçık bir iftiradır demeleri gerektiği. Ayet 13, şahit getirilmeden böyle bir iddianın geçersizliği. Ayet 14, Allah'ın rahmeti olmasaydı büyük bir azap ineceği. Ayet 15, dilin kolayca yaydığı günahlar.
Ayet 16, müminlerin böyle haberlerde susup Allah'a sığınmaları gerektiği. Ayet 17 ila 18, iftira edenler için dünyada ve ahirette azap. Ayet 19'dan 20'ye, Müslümanların birbirine karşı bağışlayıcı ve merhametli olması. Her ayetin ardından şu yapılacak, Arapça asıl metin okunacak, mana verilecek, olayla bağlantısı kurulacak, günümüzden örneklerle pekiştirilecek. Örneğin sosyal medyada yayılan iftiralar. Mistah Beti Utate Hertz, Ebu Bekir'in yardım ettiği fakir bir sahabeydi. Ne yazık ki iftiraya bilmeden ortak oldu. Ebu Bekir bunu öğrenince çok üzüldü ve artık ona yardım etmeyeceğim dedi. Bunun üzerine Allah 22. ayeti indirdi. Sizden fazilet ve servet sahibi olanlar, yakınlarına, yoksullara ve Allah yolunda hicret edenlere yardım etmeyi bırakmasınlar, affetsinler, bağışlasınlar. Allah'ın sizi bağışlamasını istemez misiniz? Bu ayetle Hazreti Ebu Bekir gözyaşları içinde şöyle dedi. Evet ya Rabbi, elbette senin beni bağışlamanı isterim. Ve Mistah'a tekrar yardım etmeye başladı. Abdullah bin Übey'in niyeti, İslam toplumunu yıkmak. İftirayı yayarken aslında peygambere saldırıyordu. Münafıkların üç özelliği yalan, iftira, fitne. Bu olayda maskeleri düştü. İşte iftiranın en çok hoşuna gittiği kişiler münafıklardır. Çünkü onlar karanlığı sever, toplumun huzurunu bozmak ister. Peygamberimize karşı hayası, en sonunda ayetlerin inişiyle yüzünün aydınlanması. Burada dramatik bir anlatım yapılır. Bir genç kadın düşünün, en değerli varlığı olan iffeti sorgulanıyor ama o gözyaşları içinde Rabbinden yardım diliyor. İşte Allah'ın cevabı geliyor. Ey Ayşe, sen tertemsizsin. Bundan daha büyük bir şeref olabilir mi? Resulullah'ın sabrı, toplumu sakinleştirmesi, ailesiyle toplum arasında sıkışması, onun örnek liderliği, duygularını kontrol etmesi, adaleti gözetmesi. Sevgili dostlar, İfka hadisesi sadece Hz. Ayşe'nin değil, bütün ümmetin imtihanıdır. Ama Allah'ın cevabı bize şunu öğretiyor. İftira karşısında sabır, dedikodudan uzak durmak, bağışlamak ve affetmek, iffeti korumak. Hz. Ayşe'yi temize çıkaran ayetler aslında hepimizin hayatına bir temizlik getirsin. Sevgili dostlar, artık Hz. Ayşe annemize atılan iftirayı ve Allah'ın cevabını gördük. Şimdi sıra bizde. Bu olaydan biz ne öğrendik? Rabbimiz bu hadiseyi neden Kur'an'a koydu? Çünkü bu kıssa sadece tarihte kalmadı, kıyamete kadar ümmetin imtihanıdır.
Gıybetin tanımı, birinin hoşlanmayacağı bir şeyi arkasından söylemek. Kur'an'da iftiranın cezası, had cezaları, İfk olayında müminlerin gafletle bile olsa ne kadar büyük günaha düştüğü. Günümüzde iftiraların yayılma yolları, dedikodu, medya, sosyal medya, bir söz, bir paylaşım, bir tweet ve milyonlarca insanın kalbine zehir akıyor. İşte İfk hadisesi bize diyor ki, dur, düşün, delil olmadan konuşma. Nur suresinin mesajı, zandan sakının. Hazreti Ayşe'ye yöneltilen suçlamanın dayanağının sadece şüphe oluşu. Günümüzde algı operasyonu denilen şeyin aslında İslam'da zan ve iftira olduğu, toplumsal güvenin nasıl zedelendiği, Kur'an'da iffet kavramı, Ayşe'nin şahsında Müslüman kadının onurunun korunması, aile kurumuna yönelik saldırıların toplum düzenini nasıl bozacağı, modern çağda iffet ve mahremiyet, sosyal medya fotoğrafları, özel hayatın ifşası, magazin kültürü, İfka olayı, Müslüman toplumun özel hayatı koruma görevi. İnsan kızabilir, öfkelenebilir ama Allah bağışlamayı öğütledi. Allah'ın sizi bağışlamasını istemez misiniz? Ayetinin kalplere dokunuşu. Modern ders, kırgınlıkları affetmek, toplumsal barışı korumak, Resulullah'ın iftira karşısındaki sabrı, aile lideri olarak tavrı, toplum lideri olarak tavrı, kriz yönetimi dersi, öfkeyi kontrol, adaletli davranış, sabırlı bekleyiş, günümüz liderlerine ders, iftira ve bilgi kirliliği karşısında soğukkanlılık, sosyal medya çağında iftira, dijital İFK hadisesi, yanlış haber, sahte gündem, linç kültürü, Ayşe'nin sabrı, sabırlı olmak, Nur suresinin mesajı, doğrulamadan paylaşmamak, Müslümanın diliyle ve eliyle başkasına zarar vermemesi, hadisinin bağlantısı. Değerli dostlar, Hazreti Ayşe annemize iftira atanlar vardı ama Allah vardı ve Allah'ın cevabı kıyamete kadar yankılanacak. Bu iftirayı kendiniz için kötü sanmayın. Bilakis bu sizin için hayırlıdır. Evet, İfke hadisesi acıydı. Ama ümmete sabrı, iffeti, doğruluğu, merhameti öğretti. Ve en önemlisi bize şunu hatırlattı. Karanlıkların ortasında bir masum gözyaşı bile Rabbimizin nazarındadır. Onun cevabı göklerden bir ayet olarak iner.